Merhaba, bugün doğanın en güçlü ve cesur avcılarından biri olan eşek arılarını keşfedeceğiz. Bu küçük ama etkileyici böcekler sadece parlak renkleriyle değil, sosyal yaşamları ve avcılık yetenekleriyle de dikkat çekiyor. Eşek arıları hakkında bilmediğiniz pek çok ilginç bilgiye birlikte göz atacağız. Hemen başlayalım.
Eşek arıları, doğanın en etkileyici avcılarından biridir. Bu güçlü ve cesur böcekler genellikle parlak sarı ve siyah çizgileriyle tanınır. İnce, pürüzsüz bir vücuda ve nispeten az kıllı bacaklara sahip olmalarıyla ayırt edilirler. Arılar genellikle eşek arılarıyla karıştırılır çünkü benzer bir şekle sahiptirler. Ancak eşek arılarının karınlarının etrafında belirgin sarı-siyah bantlar bulunurken arıların daha belirsiz açık kahverengi, kahverengi sarı bir rengi vardır. Ancak sadece dış görünüşleriyle değil, yaşam biçimleriyle de dikkat çekerler. Eşek arıları genellikle sıcak iklimlerde ve yaz aylarında aktif olan sosyal böceklerdir. Eşek arıları geceleri uçmazlar ve yuvalarına hapsedilir. Bu süre zarfında larvalara bakmak ve yuvada gereken onarımları yapmak gibi görevleri yerine getirirler. Geceleri bir eşek arısı yuvasına yaklaşırsanız, larvaların çıkardığı sesi veya işçi eşek arılarının yuva onarımlarına katıldığını duyabilirsiniz. Eşek arıları, koloniler halinde yaşayan sosyal canlılardır. Kraliçe, işçi arılar ve erkek arılar olarak üç farklı rol üstlenirler. Kraliçe, koloniyi kurar ve yumurtlama görevini üstlenir. İşçi arılar ise yuva inşası, besin temini ve yavruların bakımı gibi görevleri yerine getirir. Erkek arılar ise sadece çiftleşme döneminde aktif olurlar. Eşek arıları genellikle ağaçlarda, çalılıklarda veya insan yapımı yapılar içinde yuva yaparlar. Beslenmeleri ise oldukça çeşitlidir. Hem bitki özsuyu hem de böceklerle beslenirler. Bu nedenle hem zararlı böceklerin popülasyonunu kontrol altında tutarlar hem de bitkilere zarar verebilirler. Ömürleri ne kadardır? Eşek arılarının ömrü rolüne bağlı olarak değişir. Kraliçe arılar genellikle bir yıl kadar yaşarlar. İşçi arılar ise birkaç hafta ile birkaç ay arasında değişen bir ömre sahiptir. Erkek arılar ise çiftleşme görevlerini yerine getirdikten sonra kısa süre içinde ölürler. İnsanlar için ne kadar tehlikelidir? Eşek arıları iğneleriyle bilinir ve insanları sokmaları durumunda acı verici bir deneyim yaşatabilirler. Ancak eşek arıları genellikle kendilerini tehdit altında hissetmedikçe insanlara saldırmazlar. Sokmaları alerjik reaksiyonlar dışında genellikle ciddi bir tehlike oluşturmaz. Ancak alerjik bir bünyeye sahip olanlar için eşek arısı sokması hayatı tehdit edici olabilir. Bu nedenle eşek arılarıyla karşılaştığınızda sakin kalmak ve onları rahatsız etmemek en iyisidir. Eşek arılarından korunma yolları. Eşek arılarından korunmak için aşağıdaki önlemleri alabilirsiniz. Yuvalara yaklaşmayın. Eşek arısı yuvası gördüğünüzde uzak durun ve kesinlikle yuvalara dokunmayın. Tatlı ve kokulu maddeleri açıkta bırakmayın. Eşek arıları tatlı ve kokulu maddelere çekilir. Bu nedenle yiyecek ve içeceklerinizi açıkta bırakmaktan kaçının. Bahçenizi düzenli bakım edin. Bahçenizdeki çalıları budayarak ve çöpleri düzenli olarak temizleyerek eşek arılarının yuva yapacak yer bulmasını engelleyebilirsiniz. Böcek ilaçları kullanmayın. Böcek ilaçları eşek arılarını daha saldırgan hale getirebilir. Bu nedenle böcek ilaçları kullanmaktan kaçının. Eşek arısı sokmalarının tedavisinde buz uygulamak ve antihistaminik kullanmak faydalı olabilir. Eşek arılarının bazı türleri diğerlerine göre daha saldırgandır. Eşek arıları genellikle savunulduğunda saldırır. Eşek arıları doğada dengenin korunmasında önemli bir rol oynar. Diğer zararlı böcekleri avlayarak ekosistemi dengede tutarlar. Bu sebeple eşek arıları hakkında daha fazla bilgi sahibi olarak onlara karşı daha bilinçli davranabiliriz. Eşek arıları doğadaki döngüde önemli bir rol oynayan canlılardır. Ancak insanlara zarar verebildikleri için onlardan korunmak da önemlidir.